Kopyasını yaratarak çoğalan bir canlı duydunuz mu? Kulağa bilim kurgu filmi gibi geliyor, değil mi? Ama bu tamamen gerçek. Karşınızda doğanın en ilginç sırlarından birini taşıyan Ramphotyphlops braminus, yani kör yılan. Bu minik ve zararsız yılan türü erkeklere ihtiyaç duymadan kendi kendine üreyebilen tek yılan türü olarak biliniyor. Evet, yanlış duymadınız. Dişi bireyler, döllenmemiş yumurtalarından genetik olarak tıpatıp kendilerinin aynısı olan yavrular dünyaya getiriyor. Adeta doğanın kendi kendini klonlayan mucizesi gibi. Toprak solucanına benzediği için sık sık karıştırılsa da bu eşsiz canlı, evrimin ne kadar şaşırtıcı yollar izleyebileceğinin canlı bir kanıtı. Doğa, her köşesinde bizi şaşırtmaya devam ediyor. Bu tarz ilginç bilgileri seviyorsanız kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.